Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi ekşi mayamızı beslemeyle başlayacağız. Dolaptan çıkardığım, yani bu zamana kadar hep dolapta muhafaza ettiğim ekşi mayamı normal oda ısısına geldiğinde kendisinden biraz daha fazla un ve suyla besliyoruz. üç saatte mayalanma işlemi gerçekleşiyor ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bütün aşamalarını göstereceğim. Ama önce her şeyden en önemlisi ekşi mayamız. Ekşi maya bir derya ekşi maya yıllanmış ekşi mayadır. Yani yetmiş seksen yüz yaşlarında bile ekşi maya vardır. Kullananlar bilir zaten. Şimdi ekşi mayamızı besliyoruz. Kendisi kadar un. Evet arkadaşlar, şimdi mayamız gördüğünüz gibi beslendi. Bunlar beslenmiş olduğunun göstergeleri, kabarcık kabarcık. Ekmeğin içi de aynen bu şekilde oluyor ve şu kadardan iki katına ulaştı mayamız. Mayanın aktif olduğunu nasıl anlıyoruz? Suda yüzüyor olması gerekiyor mayamız. Eğer yüzüyorsa mayamız ekmek yapmaya hazırdır. Ben ekmeklerde peynir altı suyum varsa peynir altı suyu kullanıyorum. Ee, peynirimi ve çökeleğimi de kendim yaptığım için bu oradan kalan suları saklıyorum. Ben göz kararı bir hamur yapıyorum. Ölçü kullanmıyorum. Önce bir mayamızı test ediyoruz. Mayamız gördüğünüz gibi yüzüyor. Yani şu an ekmek yapımına uygun olduğunu anlıyoruz. Kabarcık kabarcık olması bu yüzdendir. Şöyle ben üç kaşık maya koyuyorum. Biraz daha peynir altı suyu. Bu şekilde bir saat, bir buçuk saat bekletiyoruz. Üstünü kapatalım. Yağladığımız kabın içerisine Bir bebek gibi koyuyoruz. kırk beş dakika aralıklarla katlamalarımızı yapacağız. Şimdilik dinlendiriyoruz hamurumuzu. Evet, bir saat geçtikten sonraki hamurumuz biraz daha kabarmış durumda. Katlamalara devam ediyoruz. Yine aynı şekilde. Katlamalar da ekmeğimizin içerisindeki baloncuk olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde buzdolabına kaldıracağım. Evet, sabah oldu. on iki saattir hamurumuz buzdolabında bekliyordu. Şimdi baget ekmeklerini yapmak için çıkarttık bunu. Evet. Şimdi kese işlemini yapacağız. Ben şöyle çok az yoğurt sulandırıyorum. Üzeri böyle daha güzel kızarık olsun. Şöyle sulu bir şekilde. Şöyle kesiklerimizi yapıyorum.